Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün
Ne yapacağız?
İki nokta sonra taşıyacağız.
Evet, biz bugün kıyır kıyır kornişon turşusu yapacağız.
Evet.
Şimdi ne yapacağız biliyor musun Denizciğim? Önce bu kavanozu alacağız ve 1 litrelik kavanozumuz var. Onlar şimdi değil, en son atacağız biliyor musun? Bunları alıp bunun içine dolduracağız. Bak bu şekilde. Hadi bakalım doldurmaya başla sen. Elinle doldurabilirsin. Evet, bu şekilde hepsini dolduracağız. Arkadaşlar biz bunu kaynar su dökeceğiz içine ve kıyır kıyır olacak. Ve Deniz de bunları kıyır kıyır yiyecek. Değil mi Denizciğim?
Ben yemeyeceğim.
Ama neden, sen seviyorsun bence?
Ben yemiyorum da.
Allah Allah, sevmiyor musun?
Evet, sevmiyorum.
Ama neden?
Hadi yemiyorum artık.
Biz şimdi bu kadar kornişonların hepsini buradaki kavanozların hepsine dolduracağız ve malzemelerimizi sayalım. Değil mi Denizciğim?
Evet.
Burada kaya tuzumuz var.
Açayım mı anne?
Sonra burada şekerimiz var. Burada sirkemiz var. Biz üzüm sirkesi kullanacağız. Sonra sarımsağımız var.
Sen neden?
Kapaklarımız var. Ve bir tane de küçük çay bardağımız var. Ve sıcak suyumuz da kaynıyor içeride. Hadi bakalım dolduralım hızlı hızlı, tamam mı Denizciğim? Birazcık da sarımsak koyduk içine. Evet, biz bu şekilde dolduruyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar biz bu şekilde doldurduk.
Tut kızım şunu. Tut.
Şimdi bir tatlı kaşığı şeker atıyoruz hepsine.
Tut tut.
Bunu attık.
Tut şunu sen tut kızım.
Şimdi sıra bunda.
Tut kızım.
Sonra bunda.
Ben tutayım.
Tut kızım. Şunu da tut.
Evet. Ona da yarım çay tatlı kaşığı koyacağız.
Tamam.
Evet, bu kadar. Şimdi ise 2 tatlı kaşığı tepeleme kalın tuz koyacağız. Deniz de babası birlikte koyuyor.
Ben şimdi.
Ona 1,5 koyun bence.
Ona 1,5 koyun. Çünkü o yarım
Ben.
Tamam.
kiloluk.
Ben.
Tamam, bu tamamdır.
Tamam. Ne bana?
Şimdi buna babası sen Denize yardım eder misin?
Dur ben doldur.
Ben. Hayır ben de.
Evet, 2 tepeleme tatlı kaşığıyla kalın tuzdan koyuyoruz. Siz kaya tuzu da koyabilirsiniz.
Çeçen baba.
Evet, sırada bunda.
Evet. Ne derdi?
Şimdi bu da bitti. Sırada bunda.
Baba çeter çeter.
Evet. Tepeleme bir şekilde koyduk. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Şimdi çay bardağıyla sirke dökeceğiz.
Tamam ben doldurayım, sen dök kızım.
Tamam.
Beraber dökün ama, tamam mı?
Bir tane mi koyuyorduk?
Evet, bir çay bardağına sirke koyuyoruz.
Dur bekle bekle bekle.
Çeter çeter baba.
Bekle bekle kızım.
Çeter baba çeter.
Kızım bir çay bardağı dolması lazım. Tamam, yeterli o kadar.
Baba çeter.
Tamam.
Beraber dökün ama babayla, tamam mı kızım?
Dur kızım. Dur bir dakika kızım, öyle dökülür annem. Bir dakika dur, bana bırak, bana bırak.
Babaya bırak.
Bana bırak kızım.
Evet, bu şekilde.
Evet.
Şimdi bir daha koyalım. Bu tamam. Buna şimdi sıcak su koyacağız. Bir tek eksi sıcak su kaldı. Şimdi buna da koyuyoruz. Deniz sıkı tut, düşmesin, tamam mı?
Tamam.
Evet, bu da tamamdır.
Şimdi de bana.
Buna yarım yarım çay bardağı koyacağız, tamam mı?
Bunu sen dökebilirsin kızım. Hadi dök bakalım.
Evet, hadi bakalım. Deniz turşu kuruyor.
Hadi kızım dök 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 dök.
Aferin sana. Evet, bu Deniz'in olsun arkadaşlar.
Küçük dedi.
Çünkü küçük Deniz kadar küçük bir kavanozlu. Ve son sirkemizi de döküyoruz. Evet. Şimdi arkadaşlar kettle'da kaynattım. Sıcak suyu getireceğim ben. Onları da koyacağız. Ve en sonunda kapaklarını kapatıp ters çevireceğiz. Hemen ben sıcak suyumu gideyim kaynatayım geleyim. Siz isterseniz hazır suda kullanabilirsiniz.
Dök kızım.
Ama hazır suyu da kaynatmanız gerekiyor. Şimdi kaynattığımız sıcak suyu dökeceğiz.
Dök sıcak kızım.
Ama Deniz'im elinle tutma, yanar elin.
Elin yanar kızım, senin sıcak.
Bu şekilde sıcak suyu döküyoruz.
Baba çıtar çıtar.
Evet anneciğim, sıcak, elini dokundurma. Evet, şimdi buna koyuyoruz. Tam dolduralım.
İyiyim ne anladı benim? Hiçbir şey anlamadı bana.
Tamam. Buna da yeter mi babası peki?
Yeter. Bakalım yetecek mi?
Bakalım yetecek mi?
Benim iyiyim ne anladı?
İnşallah yeter.
Benim iyiyim ne anladı?
Evet, yetti.
Benim iyiyim ne anladı?
Şimdi babası o güçlü ellerinle birlikte kavanozlarımızın kapağını kapat bakalım.
Bana da bak.
Ama ters çevir hemen.
Tamam ben.
Evet. Sıcak suyu döktükten sonra kapaklarını kapatıp ters çeviriyoruz. Bu da tamamdır. En son bir tane kaldı. Ve bu da tamamdır. Evet, Deniz'i alkışlayalım. Çak Deniz babaya.
Başardık.
Çok güzel iş yaptınız. Arkadaşlar bunlar bir iki haftaya kadar yenebilecek duruma gelir. Sıcak kurduğumuz için çok çabuk oluyor ve kıyır kıyır oluyor. Afiyet olsun herkese.
Hadi bay bay yapalım.
Denizciğim bay bay yap bakalım.
Bay bay.
Bye bye.
Bay bay, hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Deniz, turşuların hepsini sen mi yiyeceksin?
Hayır ben yemeyeceğim.
Ama neden?
Çünkü ben yemiyorum.
Ama sen sevebilirsin bence. Çünkü bunları biz yaptık. Hoşça kalın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.